Merhaba sevgili izleyiciler. Aktüel TV'de bugünkü konuğumuz Yüksel Akın. Yüksel Akın Doğu ve Güneydoğu Kültür Sanat Derneği'nin Bağcılar Şube Başkanı. Bağcılar'da çok büyük hizmetleri var gerçekten. Hem çocuklara hem kadınlara hem de genel anlamda yardım bakımından çok büyük hizmetleri var. Biraz onu tanımak istiyoruz. Ondan sonra da derneğin faaliyetlerinden biraz söz etmesini istiyoruz. Hoş geldiniz Yüksel Hanım.
Hoş bulduk.
Biraz kendinizden söz ettikten sonra hemen derneğe geçelim.
Adım Yüksel Akın, Mardin doğumluyum. Hatay'da büyüdüm. Liseye kadar İskenderun'da, Hatay'da okudum. Bakırköy Ticaret Meslek Lisesi'nden de mezun oldum. Eğitim alanında eğitime daha hala devam ediyorum. 10 tane üniversiteyi bitirdim. Şu anda doktoramı, Capital Üniversitesi'nden doktoramı tamamlıyorum.
Maşallah.
Her zaman eğitim diyoruz, eğitime devam ediyoruz.
Eğitim şart. Peki dernekle ilgili 2023'te de birçok faaliyette bulundunuz. Başta deprem bölgesine yaptığınız yardımları biliyoruz. Biraz takip ettik. Hem ondan hem de onun dışında İstanbul'da işte huzur evlerinde, çocuk esirgeme kurumunda, hatta bireysel olarak işte engelliler bazında, Bağcılar'da yaptığınız çalışmalardan kısa kısa biraz söz ederseniz sonra 2024'ün projelerine geçeceğiz. Bakalım neler var.
Engelli kardeşlerimize biz Bağcılar Şubesi olarak 25 tane tekerlekli sandalye hediye ettik. Deprem bölgesine de bir tır dolusu malzeme gönderdik.
Çok güzel.
Battaniye, giyim, kıyafet, yemek, içecek.
Bu arada kendi memleketinizde mi, Hatay'a mı götürdünüz?
Hatay'a gönderdik.
Değil mi?
Evet, Hatay'a gönderdik. Ya memleket fark etmiyor, hangisi olursa olsun.
Tabii muhakkak, muhakkak.
Elimizden geldikçe herkese ulaşmaya çalıştık. Bunun dışında tabii Hatay'da en çok ben çünkü en son gittiğimde, ilk gittiğimde biz yaraları kurtardık ilk 3 gün içinde.
Ama herhalde en fazla yara alan da Hatay'dı yani.
Ama ben bu arada 10 kişi kendi ailemden de kaybettim. Amca çocuklarım vefat ettiler.
Allah razı olsun.
Hepsine Allah rahmet eylesin. Tüm ülkemizde vefat etmiş kardeşlerimize Allah rahmet eylesin. Ama gerçekten çok feci. Yani Hatay'ın durumu çok feci. İnşallah, inşallah kalkındıracaklar, tekrar düzey olacak, düzelteceklerdir.
Ben de gördüm, çok yaşadım gerçekten. Çok büyük bir dram yaşandı orada.
Evet, çok büyük bir dramdı. Onun dışında bu seneki çalışmalarımızda da gene inşallah huzur evlerini ziyaret edeceğiz. Yetimhanelerimizi gezeceğiz, sevgi evlerimizi gezeceğiz. Özellikle o çocuklarımız gerçekten yani ellerini, yani elimizle başlarını okşadığımız zaman onların gözündeki o heyecan, onların gözündeki o sevgi pırıltısı hiç gözümün önünde gitmiyor. Geçen sene yaşamışım bunlar.
O insana yaşama sevinci veriyor, değil mi?
Evet, evet.
Onun dışında tekrar tekerlekli sandalyelerimizi devam edeceğiz ve artı biz elimizden geldikçe fakir ailelere de, yani kardeşlerimize de ulaşmaya çalışıyoruz. Artı ben Filistin için de birkaç kelime söylemek istiyorum. Yıllarca hep İsrail Filistin'de olan olayları sanki kendisi yaşıyormuş gibi yapıyordu ki son biz sosyal medyada biz bunu yapmamış olsaydık halkımıza duyurmaya çalıştık. Gerçekten ben şunu istiyorum, bütün halkımızın hepsi sosyal medyasını kullansın ve Filistin'de yapılan katliamları paylaşsınlar.
Paylaş.
Paylaşsınlar ki artık yani insanlar gerçeği görsün.
Kesinlikle. Çünkü orada inanılmaz bir zulüm yaşanıyor. Çok büyük bir katliam yaşanıyor ve bir soykırım yaşanıyor ciddi anlamda.
Evet.
Ama biz elimizden ne geliyor? İşte elimizle, beceremezsek dilimizle, onu da beceremezsek artık sadece kalbimizle buğz ederek, lanet ederek tepkimizi göstermemiz lazım.
Evet.
İşte bugün sabahleyin de çok büyük bir miting vardı biliyorsunuz Eminönü'nde, Galata Köprüsü'nde.
Katılım sağladı.
Bu tür eylemler hep konuyu canlı tutar çünkü bak Avrupa, dünya ayağa kalkmış. Gerçekten Müslüman ülkelerdeki tepkiler onların yarısı kadar bile değil yani. Hiç olmazsa Türkiye burada çok büyük bir görev üstlendi. İslam aleminin sesi olmaya çalışıyor. Ne kadar etkili olabiliriz? Ne kadar elimizden geliyorsa sosyal medyada, işte basında, televizyonda, gazetede, dergilerde elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım ki dünya uyansın artık, bu katliam ve bu çocuk cinayetleri son bulsun inşallah.
Biz de Fuat Başkan, Genel Başkanımız Fuat Bodur Başkanımızla da bugünkü mitinge katıldık hep beraber. Yani 200-250 kişi vardık kendi derneğimizden sadece.
Çok güzel.
Çok güzel büyük bir katılım oldu. Artı Bağcılar olarak da tek yürek oradaydık hep beraber. İlçe başkanlarımızla, siyasi olsun, dernek başkanlarımız olsun. Hepimiz büyük bir STK olarak o şeye, mitingimize katıldık, katılım sağladık.
Teşekkür ediyoruz. STK'lar da bu arada çok büyük görevler düşüyor bu anlamda.
Evet.
Bu tür etkinliklerde STK'lar bir araya gelmeli ve işte tarafları falan geçerek birisi Güneydoğu olur, birisi Doğu olur, birisi Karadeniz olur, birisi Ege olur, birisi Marmara olur ama hepsi orada tek yürek olmak zorunda. Bugün de öyleydi orası. Çok da muhteşem bir gösteri ve tepki oldu dünyaya ses vermek bakımından. Teşekkür ediyoruz bugünkü bilgi için. 2024'teki faaliyetlerinizi izleyeceğiz.
Bizim sloganımız adım Mardin, adım Trabzon, adım Giresun, adım Malatya, adım Hatay ama soyadımız Türkiye.
Teşekkür ediyoruz. Sloganımız da bu olsun. Böyle kapatalım. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.